Beslenme çantanıza koyup işe veya okula götürebileceğiniz üç farklı pratik menü tavsiyesi vereceğim. Malzemeleri Trendyol Hızlı Market'ten kolayca sipariş edebilirsiniz. İlk menümüzde humuslu sandviç var. İçine ekstra baharatladığım nohutları da ekledim. Hindi füme, kuzu kulağı ve marul ekleyip güzelce sardım. Sonra da yağlı kağıda sarıyorum ki yerken dökülmesin. Yanına da domates, salatalık, üzüm ve böyle yulaflı topçuklardan ekliyorum. İlk günümüzün menüsü hazır. Gayet pratik ve sağlıklı bir öğün oldu. Makarnayı küçük büyük genelde herkes sever. O yüzden ikinci güne makarna hazırladım. İçine mısır ve peynir ekledim. Yanına aperatif olarak lavaşın üzerine fıstık ezmesi sürüp içine de muz ekliyorum. Bu şekilde sardıktan sonra dilimliyorum. Ben makarnanın yanına salata yaptım. Üzerine de yeşil mercimek ekledim. Protein olsun. Atıştırmalıklarımı da ekliyorum ve ikinci günün menüsü de hazır. Üçüncü günün menüsüne geçiyorum. Şehriyeli salata yapacağım. Şehriyeleri biraz kavurup haşladım. İçerisine közlenmiş biber, marul, mısır, limon ve baharatlarını ekleyip karıştırıyorum. Protein olarak yanına hindi göğüs kızartıp ekledim. Yanına da yoğurt ekliyorum ve haşlanmış mısırla menümü tamamlıyorum.